Sekizde Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi sırada fonksiyonel tıp hekimi Doktor Hacı Büyükbesnili'nin görüntüleri var. Hep birlikte izliyoruz.
Merhabalar, fonksiyonel hekimi Doktor Hacı Büyükbesnili T V sekiz izleyicilerine Kadıköy'den selamlar ediyoruz. Bugün e, hep söylüyoruz, e, bizi hasta eden şey ya buradan giriyor ya buradan giriyor. Bugün buradan girenlerle ilgileneceğiz. Özellikle burada hastalara sesleniyorum. Yani sağlıklı insan şu girse ne olur, bu girse, iyi şey ne girse ne olur, kötü şey. Zaten bağırsaklar onu kapıdan bile sokmuyor, kötü şeylerin çoğunu. Ama bağırsağı bozulmuş ve beraberinde de sağlığı bozulmuş insanların muhakkak yediklerinden oluyor hastalıkları. Artıyor. Burada biz ata diyetini öneriyoruz. Ata diyeti ne yapıyor? Bunu gelin bir test edelim. Yani size önerim, ne hastalığınız varsa var. Üç gün şu bizim ata diyetini uygulayın, aradaki konfor farkına bakın. Şimdi etliye, sütlüye, tatlıya dokunmayacağız. Ne şekerli bir şey yemeyeceğiz, nişastalı bir şey yemeyeceğiz. Bulgurdu, pirinçti, ekmekti, makarnaydı, patatesti, süttü ve süt ürünleri ve meyve ürünleri, meyveleri yemeyeceğiz. Sebze yiyeceğiz. Yani bir gün ıspanak yiyin, bir gün sebze çorbası yiyin, un koymayın yalnız. Bunları da zeytinyağıyla veya tereyağıyla yapacağız. Bu kadar basit. Üç gün bunu yaptığımızda ne olur? Buradan sesleniyorum. Şimdi astımınız var, nefes darlığınız var. Üç gün bu diyeti yapın. Kaç ayak daha merdiven çıktığınızı, kaç merdiveni rahat çıktığınızı göreceksiniz. Gece nasıl rahat uyuduğunuzu. Romatizmanız var. Ağrıdan sızıdan gece uyuyamıyorsunuz. Kramplar giriyor. Üç gün bu diyeti uygulayın. Üç günde nasıl rahat ettiğinizi göreceksiniz. Ağrılarınız daha ilk geceden nasıl azaldığını göreceksiniz. Mesela romatizmanız var. Gece ağrıdan sızıdan uyuyamıyorsunuz. Kemiklerim sızım sızım sızlıyor. Üç gün şu ata diyetini uygulayın. Nasıl rahat uyuduğunuzu, nasıl hareketlerinizin yumuşadığını, sabahleyin nasıl rahat kalktığınızı göreceksiniz. Mesela uyku apnesi var. Beyinden gelen bir hadise. Beyindeki bir hasara bağlı. Üç gün bu diyeti uygulayın. O gece nasıl rahat uyuduğunuzu, sabah nasıl rahat kalktığınızı, dinlenmiş kalktığınızı göreceksiniz. Hashimoto'nuz var, guatrınız var. Üç gün bu diyeti uygulayın. O halsizliğiniz, yorgunluğunuz, bitkinliğiniz nasıl azalıyor göreceksiniz. Farz edelim çarpıntınız var, kalp hastasısınız. Gece patır patır çarpıyor, yüreğiniz ağzınızdan çıkıyor, öldürecek gibi sizi. Üç gün bu diyeti uygulayın.
Bakalım o gece olacak mı çarpıntınız? Göreceksiniz bunları. Tüm hastalara söylüyorum. Yani ister romatizma hastası olursun, ister fibromiyalji olsun, ister astım hastası olun, ister kalp hastası, ister şeker hastası, ister mide bağırsak, irritable kolon, reflü, ne hastası olursanız olun. Üç gün bu diyeti yapın. Aradaki farkı bir görün.
sekizde Sağlık kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi sırada plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahi uzmanı operatör doktor Cahit Vural'ın görüntülerini hep birlikte izliyoruz.